Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız gençler?
İyi, siz?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Şimdi yeni bir konuya geçiyoruz. Hangi konumuz varmış?
Hangi konu?
Doğadaki üç unsura geçiyoruz gençler. O zaman şöyle bir başlık atalım. Doğadaki üç unsur. Doğadaki üç unsurdan bir tanesi sular, bir tanesi bitkiler, bir tanesi torpaklar. Neye geçeceğiz şimdi o zaman? İlk sularla başlıyoruz gençler. Suları, bir tane suyu hiç söylemedik bu zamana kadar. Hiç değinmedik. O da göllerimizdir gençler. Şimdi o zaman göllere bakacağız. Göller diyelim ve göllerin çeşitlerini şöyle bir bakalım. Evet, göller. Göller diyoruz.
Göl.
Göller.
Göl.
Göller diyeceğiz. Göller ne demek? Göl dediğimiz şey durgun suya ne diyeceğiz?
Dur.
Karın içerisindeki durgun suya biz göl adını veriyoruz. Ama göllerle ilgili sorularda bir tane soru tipimiz var, ondan bahsedelim. Şöyle bir tane gölüm olsun. Ve şöyle bir tane daha gölüm olsun. İki tane neyimiz var? Gölümüz var. Bu göle bir şeyler girsin ya da bir şeyler çıksın. Bakalım şimdi. Şöyle bir şey, böyle bir şey ve böyle bir şey. Buna da böyle bir şey, böyle bir şey ve böyle bir şey. Bunlardan bir tanesinde bir fark var. Hangisinde bir fark var?
Bir tanesi çıkıyor.
Evet, bir tanesi çıkıyor. Diğerleri ne yapıyor?
Giriyor.
Girir. Girdi, girdi, girdi. Göle giriyor. Doğru mu? Göle bir girme var. Ama gölden ne yapmıyor?
Çıkmıyor.
Çıkmıyor. Çıkmıyorsa aslında göl bir şey yapmıyor. Böyle bir bardak su düşünün.
Nerede?
Ağzına kadar koyduk ya. Biraz daha atarsak ne yapar o?
Taşar.
Güzel. O zaman bu göl ne yapmıyor hiç?
Taşmıyor.
Taşmıyor. Taşmayınca da suyu devir daim olmuyor. Tazelenmiyor. Tazelenmediğinde suyu tatlı olmuyor. O zaman bu suda bir gidiş yok. Gidiş olmadığı için tazelenmedi. Tazelenmediği için de bunun suyu nasıl olur?
Acı.
Acı olabilir. Ya da nasıl olur?
Tuz.
Tuzlu olabilir. Ya da nasıl olur? Sodalı olma ihtimali de var. Ama bu gölden ne var? Bu gölde girdi girdi, bu ne yaptı?
Çıktı.
Çıktı. Gölün o zaman şuradan bir çıkışı var, doğru mu? Çıkışı varsa ne yapıyor bu göl?
Taşıyor.
Tazeleniyor ve taşıyor. Taşan göl tazelenir. Tazelenen gölün de suyu nasıl olur?
Tat.
Tatlı olur. İşte ben buna aslında bir şey diyorum. Göldeki su ne yapıyor buradan?
Gidiyor.
Taşıyor, gidiyor. Ona bir şey diyeceğim ben. Ona benzeyen. O da gölün G, D, G, Gidegen diyoruz buna. Gidegen demek ne demek?
Giden.
Gölün gitmesi demek. Göl o zaman suyu taşıyorsa, gidegeni varsa nasıldır? Tatlı. Gidegeni yoksa nasıldır? Acı oluyor gençler. Türkiye'deki göllerin de büyük bir kısmının gidegeni yok. Gidegeni olmadığı için de suları nasıldır? Acıdır. Birkaç tanesinin gidegeni var. Suları nasıl oluyor o zaman? Tatlı oluyor gençler. Anladınız mı?
Hı hı.
Problem var mı? Yok. Güzel. Şimdi neye geçiyoruz? Şuna geçiyoruz. Küçük bir başlığımız. Göl neleri? Çeşitleri. Göl çeşitlerine geçelim. Ve önce bir gölden bahsedeceğiz. Depreme ben bir şey diyorum. Ne hareketi? Bir şey hareket böyle.
Hı.
T ile başlıyor.
Tektonik.
Tektonik. Bu bizim birinci göl çeşidimiz. Tektonik göller. Ne demek olacak tektonik göller? Ne sonucunda ortaya çıkıyor o zaman bu tektonik göl? Hareket. Ne hareketi? Levha ya da deprem. Deprem sonucunda orada ne meydana geliyor bir tane? Fay. Kırık. O kırık neyle doluyor?
Su.
Su. Orada o zaman nasıl göl meydana geliyor? Tektonik göl dediğimiz göller meydana gelebiliyor. Türkiye'de bunun oranı çok fazla. Ve şöyle ve böyle. Şimdi Türkiye'yi bir çizelim. Ve Türkiye'de, o zaman size şöyle bir soru sorayım. Türkiye'de en fazla gölün olduğu yöreye ne diyoruz?
Yöre.
Vurguladığım şeylere dikkat edin. Türkiye'de en fazla gölün olduğu yöreye ne diyorum? Vurguladığım iki şey.
Göl yöre.
Güzel. Onun baştakine çoğul eki getir.
Göller.
Evet.
Göller yöresi.
Güzel. Göller yöresi diye bir yöre var gençler Türkiye'de ama kimse niyeyse bilmiyor. Yani yeni nesil bilmiyor. Göller yöresi dediğimiz yöre şurasıdır gençler. Burada Göller yöresi var. Göller yöresinde iki tane şehrimiz var. Onlardan bir tanesi Güllü'yle meşhur.
Isparta.
Isparta. Isparta'nın yanında bir şehir daha var. Hep böyle Isparta denince o akla gelir zaten. Isparta ve B ile başlıyor.
Isparta.
U.
Bu.
R.
Bursa.
B.
Burdur.
Burdur.
Bursa diyor diyorum.
<laughs> Isparta.
Bursa nasıl orada olur?
Isparta ve ne diyoruz? Burdur gölleri diyoruz gençler. Gölleri demiyoruz tövbe. Şehirleri diyoruz. Isparta ve Burdur'da bazı göllerimiz var. Bunlardan bir tanesi Konya'da, o bölgede yer alıyor. Konya'nın bir aslında ilçesidir. B ile başlar, E ile devam eder, Y ile devam eder. Bey.
Beygölü.
Bir şey daha getirelim ona.
Beyran.
Beyşehir. <laughs> Beyşehir Gölü diyoruz.
Mükemmel.
Beyşehir Gölü. Bir tane daha vardır. Isparta'dadır bu da. Isparta'nın da bir ilçesidir. Hem Dağ Komando Okulu da vardır orada. Eğirdir. Duydunuz mu?
Ya bunu sorsaydınız keşke.
Bunu, evet, bunu belki bilirdik. Acı bir de Burdur. Bu göller, göller yöresinde yer alan göllerimizdir. Bunlar tektonik hareket sonucunda oluşmuş göllerimizdir gençler. Birinci sırada neresi yer alıyormuş göl çeşitliliğinin en fazla olması? Göller yöresi dediğimiz Isparta ve Burdur.
Göller.
İkincisi neresi biliyor musunuz mu? Şu karşı taraf. Şu karşıya doğru kaptırırsanız gemiyle nereye gidersiniz? Karşıya doğru gitti.
Buraya mı?
Ha buradan. Karşımızda ne var böyle?
Ne var?
Böyle buradan vapura binin, feribota.
Yalova.
Yalova var. Güzel.
Ha.
Yalova'nın yanında büyük bir şehir var. Biraz önce hani Bursa, <laughs> güzel.
Bursa.
O zaman şu kısım ikinci yerdir. Göllerin çok fazla olduğu. Burası da Marmara'nın neresi? Alt taraf. Yani güneyi.
Güney.
Biz ona ne Marmara diyeceğiz? Güney Marmara adını veriyoruz. Burada da önemli göller var. Bursa'da mesela bir göl var çok meşhur. İ ile başlar.
İnegöl.
İnegöl'de göl yok ama adı İnegöl'dür, mantıklı.
<laughs> Ya gerçekten yok mu?
Evet. Z ile devam eder.
İznik.
Evet. İznik Gölü. Bir tane daha göl var orada. O da M ile başlar. A ile devam eder. N ile devam eder. Kuş cennetidir hatta bu. Manyas. Duydunuz mu? Diğer adı Kuş Gölüdür. Niye Kuş Gölü diyorum? Çünkü kuşlar geliyor. Göçmen kuşların gelip konakladığı yer genellikle bizim ülkemizdedir. Ve kuşlar şuradan gelir, Avrupa'dan ya da Asya'dan şuradan gelir, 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 gelir. Önce bizim buralardan gelir, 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 gelir. Sonra buradan Suriye gider, gider, gider. Bazen öğrenci der ki hocam bu mal mı lan bunlar? Niye oradan geliyor da böyle denizden kaptırmıyor? Ama kuşlar pek denizden gitmez. Çünkü denizde öyle bir basınç yok. Karalara geldiğinde karaların bir kaldırma olayı var ve kuşlar çok kanat çırpmadan ne yaparlar? Süzülerek karada gidebilirler. Ama denizin üzerinde süzülerek ne yapamıyorlar çok fazla? Gidemiyorlar. Ondan dolayı da genellikle hangi ülke uğrak yerleridir? Biz. Bize gelirler, konaklarlar, biz de böyle biraz dururlar, biz de dururlar. Sonra bizden ya Afrika'ya ya da oradan yukarıya doğru giderler gençler. Biz göçmen kuşlarının yerlerindeyiz, onu bilin. Sakarya'da bir göl var böyle çok meşhur. Sakarya. S. A. P.
Sapanca.
Sapanca Gölü de meşhurdur gençler.
Sapanca.
O da yine Marmara bölgesinde bulunan yine tektonik kökenli göllerden bir tanesidir. Anladınız? Bir tane daha var. İstanbul Fethi'nde bir Hasan var. Bayrak dikiyor. Neli Hasan?
U. L.
Biz ne kadar güçsüzüz ya.
U.
U. Ulubatlı Hasan.
Evet, biz ona Ulubat'ta yer alıyor.
<laughs>
Ulubat Gölü de vardır gençler. Aha da orada. O zaman baktığımızda Güney Marmara ve Göller Yöresi göl açısından çok önemli bir yer. Size başka bir soru soruyorum. Türkiye'de doğal gölün olmadığı tek bölge hangisi? Doğal göl yok. Kendiliğinden oluşmuş göl yok. Çünkü arazi biraz böyle düz gibi ve çok sıcak.
Güney Antalya. Konya.
Yağmur yok. Damda yatıyor.
Akdeniz.
Başka damda yatsınlar.
Adana. <laughs> Çok sıcak.
Hemen biraz daha yana doğru.
Urfa.
Evet.
<laughs> Ne kadar yine bilemedim.
Güneydoğu Anadolu. Güneydoğu Anadolu bölgesinde ne yok? Kendiliğinden oluşmuş bir doğal gölümüz yok ama diğer bölgelerin hepsinde kendiliğinden oluşmuş bir gölümüz var gençler.
Ege'de ne var?
Var. Köyceğiz Gölü var mesela Muğla'da.
Ha.
Manisa'da Marmara Gölü var. Evet. Var öyle küçük küçük göllerimiz var gençler.
Manisa'lı haberiniz Manisalı. Aynen.
Şurada bir tane göl var böyle. Kuruyor gittikçe bir şeye ihtiyacımı sağlıyorum. Yemeklere katıyorum.
Tuz.
Tuz Gölü de böyledir ve şurada en büyük gölümüz.
Van.
Van Gölü. Ama Van Gölü karma bir göldür. Karma derken ne demek istiyoruz?
Soda.
Tek bir nedeni yok aslında. İki tane nedeni var. Biri ne? Tektonik. Biri ne? Volkanik. Hem tektonik hem de nasıl kökenlidir? Volkanik kökenlidir. Karma bir göldür gençler. Bu Van Gölümüz. Anladınız mı?
Hı hı.
Problem var mı? Yok. O zaman dünyada nerelerde diye sorsam hangi harf çıkar dünyada? Deprem deyince H harfi çıkıyor.
He.
H harfinin Amerika'yı böyle yaptık. Sonra şuradan geldim, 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 geldim. Akdeniz'den bizim üzerimize geldik mi?
Hı hı.
Bizim üzerimize geldikten sonra Orta Asya'ya doğru gidelim mi? Orta Asya'ya doğru gittiğimizde dünyanın en büyük gölü böyle oluşmuştur. Neydi o? Dünyanın en büyük gölü. Hatta tarihte Museviliğe inanan tek Türk devleti ve tek devleti.
Ya.
H ile başlıyor. Çok meşhur. Hatta dünya haritasını anlatırken söylemişimdir. Büyük bir göl. Hatta petrol çıkartıyordu orada. 5 tane devlet petrol çıkartıyordu. Hadi. Hatta isim olarak da kullanılır. A.
Ya atacağım bak. Hazar.
Evet. Güzel attı.
Oley!
Bravo. Evet. Güzel attı gençler. Evet. Atıyorum dedim attı.
<laughs>
Evet. Güzel. 20 puanlık soruyu attı. Hazar <laughs> diyeceğiz. Hazar Gölü'nden petrol çıkartılıyordu ve havyarı da meşhurdu gençler. 5 tane ülke oradan petrol çıkartıyordu. Onun yanında bir ülke şey daha var, göl. O göl biraz kurudu. Ruslar tarafından gençler biraz kurutuldu. O da bir Türkçe isim ve Türkçe erkek ismi olarak da kullanılır. A'la başlar.
Ahmet.
R ile devam eder.
R.
Aral.
Aral Gölü.
İlk defa erkek.
Aral Gölü, tabi Aral, Aras bunlar kullanılıyor gençler. Aras bir nehirdir ama Aral bir göldür. Bir tane daha var. O da gençler bir devlet büyüğümüzdü. Geçen vefat etti. Deniz.
Gidiyor.
<laughs> Devlet büyüğümüzdü.
Deniz.
Deniz. O da bir göldür gençler. Soyadı idi Baykal Gölü.
Baykal.
Baykal da yine Orta Asya'da yer alıyor gençler.
Bir yere gideceğinden eminim.
Evet. Bunun son harfini değiştireceğiz. Bir göl daha var. Bunun son harfini değiştiriyoruz. Bay, K,
Baykaç. Ş.
Ş.
Baykaç.
Evet, biz ona Baykaş Gölü diyoruz. Bir ismi daha var. Tabii şu anda Kartal'dayız. Gebze'de olsak büyük ihtimal bunu söylerdim. Bunun caddesi var çünkü Gebze'de.
Ben bilmiyorum.
Issık Gölü Caddesi var.
Gerçekten.
Evet, Issık Göl. Bunların hepsi Orta Asya'da. Baktığınızda da hep isimler nece? Türkçedir gençler. Orta Asya'da genelde bizim atalarımızın koymuş olduğu şeylerdir, isimlerdir bunlar.
Zor.
Bir de gelelim İsrail'e. İsrail'de böyle bir göl var. Hatta kavmi var. Helak olmuş olduğu Lut Gölü.
Ay Lut.
Lut, sen ne dedin?
Hut mu dedin? Hut dedim.
Ne? Lut.
Hut hut.
Hut. <laughs> İsrail. Evet, İsrail'de yer alan Lut Gölü de gençler en derin, en deniz seviyesinden en aşağıdaki en alçak göl olarak da karşımıza çıkıyor. Anladınız mı?
Hı hı.
Problem var mı? Yok. En uzunu buydu. Yani tektonikti. Bundan sonrakiler kısa kısa çünkü bundan önce gördüğümüz böyle şeylerle çok bağlantılı. İkinci göl çeşidim tektonikten sonra karstik göl. Karstik gölün suyu nasıl olur? Karstik, kireçli olur. Hangi bölgem olsun?
Akdeniz.
Akdeniz'de olur, kireçli olur ve Akdeniz'de olur. En güzel örneği Türkiye'nin Maldivleri var. Hangi göl o? Türkiye'nin Maldivleri.
Hı.
Genellikle böyle arabayla giderlerken Peraların oraya nereye?
Antalya.
Antalya'ya giderlerken lavanta bahçelerin içerisinde böyle fotoğraf falan çekilirler.
Hmm.
Bir göl var orada. Böyle beyazımsı gibi ama çok berrak. Maldivler falan derler. Hatta kumu çok iyi geliyor deyip kumları alıp alıp millet suratına sürdü ve çaldılar.
Ay neydi ya?
Çok çaldılar gençler onu. Çok meşhur. Türkiye'de lavanta bahçesi ve çok meşhur.
Söyleyin.
S. A. L.
Salda.
Evet.
Ya.
Biz ona Salda diyoruz.
Keşke hiç olmadan yapsam.
Evet, keşke harf satın almadan yapsa ama harf satın almadan.
Evet.
Salda Gölü çok meşhurdur. Türkiye'nin Maldivleri. Böyle berrak bir suyu var. Beyazımsı, kireçli. O yüzden de önemli bir göldür gençler. Türkiye'de diğer bir göl çeşidi volkanik göl.
Volkanik göller. Volkanik göller derken aklıma ne gelecek? Bir tane volkan çizeceğiz yine. Bir tane şöyle volkan çizelim. Volkan çizdiğimizde böyle volkan ne yapıyor böyle? Fışkırır. Ama bir şeyden bahsetmiştik. Yanardağın ağzına ne diyorduk?
Evet.
Neydi?
Baş harfini alabilir.
K. Yediğimiz böyle tuzlu bir şeye benziyordu. Bisküvi.
Krater.
Evet. Biz ona ne diyorduk? Krater. Onun büyüğüne ne diyorduk?
K.
Evet.
Kaldera.
Kaldera adını veriyorduk. Herhangi bir yerinde bir çukurluk varsa ona ne diyorduk? Dört harfliydi.
Ma.
Mağara adını veriyorduk.
Amar.
Ona mağara dedik. Demek ki bu yanardağın ağzı, mağar, krater, kaldera neyle dolabilir? Suyla dolabilir.
Lava
Suyla doluyorsa o zaman orada ne olur?
Göl.
Göl. İşte ben buna ne gölü diyeceğim?
Volkan.
Volkanik göl adını vereceğim. Türkiye'de
Var mı?
iki tane aynı isimde bir şey vardı. Dağ vardı. Volkanikti bir tanesi. Hatta türkülerde kızı vardı. Bir şeyin kızı çiğ köfte atıyorlardı havaya.
Acı.
Başka bir şeyin kızı öldürdüm ben. Öyle bir şeydi. İki tane var ondan.
Hocam emin misiniz böyle bir şarkı olduğunu?
Evet. Var.
Ya.
Türkülerde. Hatta böyle şey suratlı derler. Bir kötü surat için kullanılır.
Ketup.
Ki o da var ama evet çıktı.
Nemrut.
<laughs> Evet. Çıktı. Biz ona ne diyeceğiz?
Nasıl bildin?
Nemrut krateri. Nemrut krateri iki tanedir gençler. Onlardan bir tanesi Adıyaman'daydı. Ne vardı onların üzerinde? Heykeller, kafalar vardı böyle.
Evet.
Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Diğeri ise Bitlis'tedir. Bitlis'teki de böyledir. Ne var o zaman Bitlis'tekinde? Bildiğiniz bir göl var. Bitlis Nemrut krateri. Nemrut'un kızı türküsü. Evet, size gelsin gençler. Anladınız mı? Bir tane daha var. Onu bilme ihtimali biraz düşük gençler. Geçen sene biraz kurudu sanki o Konya'da. Türkiye'nin nazar boncuğu olarak adlandırılıyor. Yukarıdan baktığımızda böyle nazar boncuğu gibi.
Ha. Evet.
Meke Tuzlası. Duydunuz mu?
Hı hı.
Meke Gölü. Bu biraz kurur gibi oldu gençler geçen sene. Kamyonlarla kar taşıdılar, attılar Meke'ye.
Aa.
Kardan belki dediler ama yeraltı suyundan beslendiği için Konya'da biraz yeraltı suyu azaldı gençler. Ondan dolayı da sıkıntı. Dünyada hangi harf çıkar yine volkanizma deyince?
Evet.
H harfini çizdiğimizde yine volkanizma olacak. Türkiye'de nereler volkanikti? Bir şeyin çevresi, bir şeyin çevresi volkanikti.
İki tane büyük göl.
Van.
Van Gölü, diğeri Tuz Gölü çevresi nedir?
Tuz.
Volkaniktir. O yüzden de Van Tuz diyesi geldi. Van ve Tuz olacak gençler. Bunlar da zaten Konya ve Bitlis'te Van ve Tuz Gölü çevresi. Bir tane kaldı bunun gibi olan. O da buzul gölleri. Kim yapar bunu adı üzerinde? Buzullar yapar. Fakat gençler, şöyle bir şey çizdiğimi hatırlıyorum. Bir dağ. Dağa şöyle bir çukurluk yaptık. Hatırladınız mı? Bu çukurluk şöyle buzdan oluyordu.
Hı.
Buz orayı oyuyordu. Buna bir şey demiştik biz.
Sirk Gölü.
Evet, biz ona sirk gölleri adını veriyorduk. Güzel. Demek ki o çukura ne diyorum? Sirk. O göle ne diyeceğim? Sirk Gölü adını veriyoruz. Türkiye'de vardır gençler bu göllerden. Artvin'de Karagöl var. Uludağ'da var. Bakın hep saydığım yerler ne? Nasıl yerler? Dağların genellikle yüksek kesimlerinde olacak. Kalıcı karın olduğu bir yer var. Orada da bunlara rastlanabilir. O da. Çok söylüyorum sanki o dağı. Hakkari'nin
Hayır.
Cılıl.
Hiç söylemedim.
Hiç.
Hiç.
O zaman şimdi söyledik. Cılıl dağları neredeymiş? Hakkari'de kalıcı karların genellikle olduğu yerlerden. Artvin, Karagöl. Tabi oluşum sebebi budur, buzuldur. Ama günümüzde buzul var mı oralarda? Yok, ama o çukurluğu yapan kim? Buzuldur gençler. Anladınız?
Hı hı.
Problem yat. Haraşo. Şimdi bunlardan başka bir göl çeşidim daha var. Onun adı ne biliyor musunuz? Ne gölleri?
Set.
Set gölleri. Bunun da birkaç tane çeşidi var. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Karadeniz'de en fazla olan doğal afet hangisi? Karadeniz'de çok doğal afet olur. Karadeniz'de. Karadeniz'de.
Sel. Erozyon.
Karadeniz'de.
Erozyon. Değil.
Öteki.
Heyelan.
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 Neydi heyelan?
Toprak mı?
Toprak kaymasıydı.
Kayması.
Güzel. O zaman işte toprak kayması bir göle sebep olabilir.
Ha, onu.
Ona ne diyeceğiz biz? H, Y, lan, set gölleri diyeceğiz. Heyelan set gölü nasıl oluşacak? Şimdi ona bakalım. Önce bir heyelanı anlatacağız mecbur. Heyelanı anlatırken de set göllerini anlatmış olacağız. Şöyle yukarıdan aşağıya doğru bir şey akacak. Doğru mu?
Hı hı.
Torpağın kayması için, heyelanın olması için önce ne lazım? Bir eğimin olması gerekiyor.
İyi.
Bir. İki, bir şey yağmalı.
Yağ.
Yağmur yağmalı. Ablam böyle yağmur yağsın. Yağmur yağdı. Ve torpak bir şeyli olmalı. Hani kızlar suratına sürür.
Ki.
Kirli olmalı. Güzel. Kil suyu görünce ne yapar?
Değil.
Şişer ve kayganlaşır. Kirli ise yağmur varsa, eğim varsa yukarıdan ne kayar? Toprak kayar. Ama nasıl bir göl oluşacak ki kayınca?
Bu dağın yanından bir şey aksın, gitsin. Ne o? Ne akıyor böyle?
Akarsu.
Akarsu. Yukarıdan sen tut, torpak kay. Torpak ele bir kaysın ki burayı ne yapmaya başlasın?
Doldursun.
Burayı kapatırsa su ne yapamaz artık?
Akamaz.
Gidemez, akamaz.
Aa, görüyorum.
Akamadığı için geride ne yapar?
Birikir.
Bu biriken suya ne derim?
Göl.
Bunu yapan kim?
H.
Heyelan ve set yaptığı için de ne diyeceğiz buna? Heyelan set gölü adını vereceğiz. Anladınız mı?
Hı hı.
Türkiye'de en meşhur hangi bölgemde olur ki bu heyelan, torpak kayması?
Karadeniz.
Karadeniz. Karadeniz'in batısında iki tane böyle göl var. Çok meşhur. Bolu'da. Çok meşhur Bolu'da. Bolu.
Bolu Gölü.
Hatta Bolu Üniversitesi'nin adı da
Ulu. Hayır, ne alaka?
Bolu.
Aa, bilmiyorum.
A, A başlıyor.
Bolu.
A, B, A, Abant.
Abant.
Abant Gölü ve diğeri ise bir sayı.
Abant Gölü ya.
Kaç yaptım buraya gelen gözükmüyor ama bu 5 mi 2?
Kaç bilmiyorum. O 5 mi? 7.
7 göller diyoruz.
Yedi göl.
Abant ve 7 göller nerede? Bolu'da ve oluşum sebebi ne? Bu. En meşhuru Trabzon'da genellikle Arapların çok gittiği bir göl var. Çok meşhur. Böyle fotoğraflarda hep o var. Bir tane cami var, bir tane göl var. Bayağı nasıl bir göl?
Uzun göl.
Uzun göl. Trabzon'da Uzun Göl oluşumu böyle olmuş. Hala orada bir nehir var. Nehir akıyor ama kim kapatmış nehri? Heyelan kapatmış. Biri de Erzurum'da. Erzurum'da şelalesi var ve ilçesi var. T ile başlar. O, R, T.
Bilmiyorum. Tortu.
Evet. Tortum Şelalesi, Tortum Gölü var gençler.
Babam beni götürmedi bilmiyorum.
Evet. Anladınız mı?
Hı hı.
Heyelan set gölümüzde gençler o zaman oluşum olarak akarsuyun kapatması sonucunda oluşuyor. Diğer bir set gölüne geçelim. Volkanik set gölü. O nasıl oluşabilir ki? Volkanik set gölü. Şimdi volkanik set gölü ile volkanik gölü karıştırmayalım. Volkanik gölde ne vardı? Yanardağın herhangi bir yerindeki çukurluk doluyordu değil mi? Burada çukurluk dolmayacak. Yine bir tane ne çizeceğim böyle? Dağ. Yine yanından bir şey akıp geçsin.
Akar.
Akarsu. Akarsu buradan sen akarken lavlar yüzyıllar boyunca sen aşağıya in. Katılaş. İnip katılaşması sonucunda buraları ne yap böyle yine?
Kap.
Tıka kapat. Kapatması sonucunda geride ne yap yine su?
Birike.
Birik ve toplan. Buna ne diyeceğiz? Göl. Yapan kim? Volkan. Ne yaptı volkan? Set yaptı. Buna volkanik set gölü adını vereceğiz. Nereler volkanik demiştik biraz önce? Bir yerin çevresi ve bir yerin çevresi.
Van Gölü.
Van Gölü çevresi, Tuz Gölü çevresinde böyle göllere rastlayabiliyoruz. En meşhuru Ardahan'da bir göl var. Ç ile başlıyor. Üzerinde genellikle kışları buz tutuyor orası. Üzerinde böyle kızaklar, kayaklar, böyle offroadlar, yanlamalar, şahinler bunlar yapılıyor. Ç ile başlıyor.